Günaydın. Bugün Hindistan cevizi unuyla bir pankek yapalım diyorum. Önce malzemelerimizi sayalım. 1/4 kap Hindistan cevizi unumuz var. Yarım çay kaşığı tarçınımız var. 1 çay kaşığı vanilya özütümüz var. 40 mililitre badem sütümüz var ama bunun yerine Hindistan cevizi sütü de kullanabiliriz. 2 tane yumurtamız var. Yarım muzumuz var ezilmiş ve böyle 1-2 çay kaşığı kadar tavamızı yağlamak için de Hindistan cevizi yağımız var. Ve pankeklerimizin üstünü süslemek için de taze meyvelerimiz var. Bu glutensiz bir tarif ama bunu vegan da yapmak istersek sadece bu yumurtaların yerine böyle 2 çorba kaşığı kadar chia tohumunu 5-6 çorba kaşığı su ile ıslatıp 15 dakika beklersek böyle jelleşecektir. Yumurta yerine bunu kullanırsak hem glutensiz hem de vegan bir tarif elde etmiş oluruz. Öncelikle 2 tane yumurtamızı böyle güzelce çırpıyoruz. Yumurtalarımızı muzumuza ekliyoruz. Şöyle gene bir karıştırıyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Yarım çay kaşığı tarçınımızı ekledik. 1 çay kaşığı vanilya özütümüzü ekledik. Ve 1/4 kap Hindistan cevizi unumuzu da ekleyip spatula ile güzelce karıştırıyoruz. Şimdi ocağa tavamızı koyduk, ısıtıyoruz ve Hindistan cevizi yağımızla yağlıyoruz. Tavamız ısındı. Şöyle bir kaşık yardımıyla harcımızdan alıp ısınmış olan tavamıza pankeklerimizi koyuyoruz. Şöyle hafif üstlerini düzeltiyoruz. Ve bu yüzlerinin pişmesini bekliyoruz. Şöyle altlarını kontrol ediyoruz. Zaten üstleri de hafif böyle göz göz olmaya başlayınca pişmiş demektir. Ve çeviriyoruz. Diğer yüzlerinin pişmesini bekleyeceğiz. Diğer yüzleri de pişti pankeklerimizin. Tavadan alıyoruz.
Çok az daha yağ koyup diğer pankeklerimizi pişireceğiz. Pankeklerimiz pişti. Şöyle 7 tane küçük pofuduk pankekimiz oldu. Şimdi bunları porsiyonlayıp süslemeye başlayalım. Şimdi tabaklarımızı süslemeye başlıyoruz. Tabaklarımız hazır. Yemeden önce üstüne akçaağaç şurubu gezdiriyoruz. Ama eğer akçaağaç şurubu yoksa balla da aynı şekilde tatlandırabiliriz. Afiyet olsun. Şimdi tadına bakıyoruz. Şöyle bir parça muz koyalım. Yumuşacık, çok güzel. Hindistan cevizi aroması da çok güzel geliyor. Tekrardan afiyet olsun.